Talebe karşı arz yaratamazsan, yani talep var, almak, satın almak istiyorum, ürün yok.
Ama yok. Ürün yok.
E şimdi senin tarım ekonomin belli, tarım alanların belli, su geldi ama seracılık gelişmemiş, etmemiş. Bu kadar otel, bu kadar yaşayan insan, bu kadar alışveriş. Domates kilosu yetmiş iki T L.
Ya.
Neden? Domates yok.
Domates yok. Bravo.
E, salatalık yetmiş T L. Neden? E, salatalık yok. E, et sekiz yüz T L. Neden? Çünkü et yok. E ben nar koydum beş yüz elli. E tamam ben satmam.
Bu kadar basit ve satmadı da.
Satmadı da.
Satmadı da.
E sen bazı şeylere korumacılık verip aman benim şeyim de kaza. O zaman bu ekonomi kendi içinde pahalanır. Sen bu pahalanmanın, aynen bu pahalanmanın önüne geçmek için artış yap asgari ücrette ki gene Mart, Mayıs sonu yapacaklar.
Otomatik olarak bu olur değil mi? Yapacak.
İstersen kırk yap, kırk yaptığında o da yetmiş ikiden seksen ikiye çıkacak. Yani bir sonu yok.
Sonu yok.
Bizim öl- ölçek ekonomisi dediğimiz Gökhan, bir ürünün ya da hizmetin, hizmete de gireceğim, bir ürün ya da hizmetin üretimdeki üretim maliyetinin düşürülebilmesi için ne kadar fazla üretilmesi gerektiğini anlatır.
Sonu yok.